Necati sen misin?
Benim. Necati kim?
Çiçeğin kocası.
Esma.
Üşüdüm, hava soğukmuş. İçeri giriyorum. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba poşetler nerede?
Bagajda kızım.
Esma, yüzüne ne oldu senin?
Hiç, alerji herhalde.
Bizim kremlerden mi kullanıyorsun?
Hı hı.
Dur bir bakayım. Hazırlan. Yarım saat sonra doktora gidiyoruz.
Hiç gerek yok Selim Bey. Biz yarın zaten hastaneye gidiyoruz. Ben bir doktora gösteririm.
Evet, gerçekten gerek yok. Biz yarın hallederiz.
Bir şey biliyorum da o yüzden söylüyorum. Sen hazırlan, beklemeye gelmez. Bizim kremlerden kullandığını bilmiyordum.
Ne var ki herkes kullanıyor.
Hı. Keşke buna sevinebilecek durumda olsaydım.
Peki niye oldu bu? Yani gerçekten bir imalat hatası mı yoksa?
Yoksa ne?
Ne bileyim, benim aklıma sabotaj geliyor. Özellikle de holdingin kurşunlanmasından sonra.
Onun bu konuyla ilgisi yok. Ama sabotaj ihtimalini düşünmen ilginç. Çünkü haklısın. Sanırım önümüzdeki günler daha ağır şeylere gebe.
Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Olur mu öyle şey canım? Biz sebep olduk. Sana tazminat bile ödemeliydik.
Yok canım, daha neler.
Aslında hiç fena fikir değil.
Ne fena fikir değil.
Yarın televizyonları izle anlarsın. Bu arada söylemem gereksiz biliyorum ama bir süre bizim ürünlerden kullanma.
Hı hı.
Kendine dikkat et. İyi geceler.
İyi geceler. Siz de kendinize dikkat edin. Sizin daha çok ihtiyacınız var gibi.
Açılış konuşmasını ben yapacağım. Tabu meselesinden kesinlikle bahsedilmeyecek. Sonuçta ilaçla tedavi edilebilir bir durum değil mi bu?
Tamamen öyle.
Kalıcı bir etkisi yok yani.
Hayır. Zaten sürüldüğü ilk anda bol suyla yıkandığında ilaç etkisini kaybediyor. Ama insanlar yüzlerine ne sürdüklerini nereden bilecekler ki?
Anlaşıldı. Ee, ben açıklamayı yaptıktan sonra ayrılacağım. Soruları siz cevaplayacaksınız. Açık ve net bir şekilde. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hazır mıyız?
Kaçta gelecektik Cemal?
Tam zamanında geldik gülüm. İki dediler, saat iki.
Hı hı.
Tekrar hoş geldiniz. Umarım ikramlarımızda bir hatamız olmamıştır. Evet, bugün burada olmamızın sebebini hepiniz biliyorsunuz. D N G'nin ürettiği Daylight adlı gündüz kreminde bir üretim hatası oluşmuştur. Bu olayı talihsizlik diye nitelendirmeye çalışmayacağım. Çünkü talihsizlik olmadığını biliyoruz. Rakiplerimizi de suçlamak niyetinde değilim. Böyle bir sabotajı yapmayacak kadar saygın firmalar olduklarını gayet iyi biliyoruz. Hatamızı telafi etmek amacıyla Tabipler Odası ile işbirliği yaparak bir tazminat sistemi oluşturduk. Mağdur olan tüm tüketicilerimizin Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar, onların tüm tedavi masraflarını A R C olarak biz karşılayacağız.
Ama Selim Bey, böyle masrafı karşılayacak.
Çok zor bir şey. Selim Bey.
Bitmedi, bitmedi. Bunun dışında mağdur olan tüm tüketicilerimize beş yüzer milyon lira tazminat ödeme kararını da almış bulunmaktayız.
Çok yüksek bir rakam.
Büyük bir rakam. Bunu nasıl yapacaksınız bunu Selim Bey?
The boy has turned out to be smarter than we thought. I see we go to the plan B. All right. When? Strike while the iron is hot.